Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti, hidayet ve mağfireti hepimizin üzerine olsun kıymetli din kardeşlerim. Cenab-ı Allah vefat etmiş olan bütün ehli iman anne babalara, mümin ve müminat kardeşlerimize, bizi yetiştiren hocalarımıza, maddi manevi üzerimizde hak hukuku olanlara gani gani rahmet eylesin. Kabirleri pürnur, mekanları cennet, makamları âli olsun. Biz hayatta olanlara, hayatta olan bütün anne babalara, mümin ve müminat kardeşlerimize, hayatta olan hocalarımıza, maddi manevi üzerimizde hak hukuku olup hayatta olanlara Rabbim iman-ı kamil, sirat-ı müstakim yolunda Kur'an'ın ahlakı ile sağlık, sıhhat ve afiyet içinde kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı, daha bereketli eylesin. Cenab-ı Allah kalan ömrümüzü onun razı olacağı bir şekilde tamamlayıp ve son nefesimizi verirken kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile, iman ile çene kapamayı nasip ve müyesser eylesin ki ta ki yevmül mahşerde ak bir yüz ile, kamil bir iman ile onun huzuruna çıkabilelim. Cenab-ı Allah bu sohbetimizde de müzakere edeceğimiz ayet-i kerimeleri, nebevi hadisleri hakkıyla anlayıp hayata geçirmek için mücadele veren, çaba gösteren kardeşlerden, müminlerden eylesin. Sohbetimizin konusu özellikle de kıymetli din kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir müjdesi vardır. O da şudur: 7 sınıf insan vardır ki yarın yevmül mahşerde arşın gölgesinde gölgelenecekler. 7 sınıf insan. O 7 sınıf insan Allah'ın huzurunda korkusuz bir şekilde korkmadan, hüzün, keder görmeden, hüzünlenmeden yüce arşın gölgesinde Allah tarafından taltif edilecekler. Onlar orada ağırlanacaklar. Dikkat buyurun ki kıyamet gününde güneş insanın beynine öyle bir yaklaşıyor ki bir mil misali gibi inceliğinde insanın beyni fokur fokur kaynıyor onun hararetinden, onun sıcaklığından dolayı. O kadar ki zor bir gündür kıymetli din kardeşlerim.
Düşünün ki hakim, ahkemul hakimin olan Allah'tır Celle Celaluhu. Sen de sanık sıfatıyla adeta bir mahkum sıfatıyla Rabbinin huzurunda durmuşsun ve seni yargılayacak. Böyle bir günde, böyle çetin bir günde arş-ı alanın gölgesinden hiçbir şey gölgesi olmayacak. 7 sınıf insan vardır ki hesapsız, sorgusuz onlar o arş-ı alanın gölgesinde gölgelenecekler. Burada hikaye anlatmıyoruz kıymetli din kardeşlerim. Cenab-ı Allah bize gerek Kur'an-ı Kerim'de gerek Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam, o peygamber ki Cenab-ı Allah buyuruyor ki وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O peygamber hiçbir zaman kendi heva ve hevesinden konuşmaz. Canım istedi de şöyle sahabeleri bir kandırayım, onlara şöyle bir müjde vereyim, kuru kuru yok. Onun konuştuğu her şey Allah tarafından kendisine vahyediliyordu. Ama doğrudan doğruya Cibril-ül Emin aleyhisselam getiriyordu vahyi veya Allah onu kalbine atıyordu ilham yoluyla. Çünkü vahyin geliş şekli, çeşit çeşit geliş şekilleri vardı. Mesela çıngırak sesiyle bile geliyordu vahiy. Bazen tabaklar yere düşünce ses çıkarıyor ya, öyle onun sese benzer sesler çıkıyordu, vahiy geliyordu halbuki Resulullah'a. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği her şey vahyin kontrolü altındaydı. Vahiy onu onaylıyordu, tescilliyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın 7 sınıf insan vardır ki bu 7 sınıf insan hesapsız, sorgusuz, korkutulmadan, hüzünlenmeden onlar arş-ı âlâ gölgesinde gölgelenecekler. Buna ışık tutan ayetlere baktığımız zaman, geçenlerde hatırlarsanız sohbetimizde dostumuzu iyi seçmek diye bir ayet-i kerime-i Zuhruf suresi. Cenab-ı Allah buyuruyor ki Zuhruf suresinde El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din aduvun illel muttaqin. Kıyamet gününde dünyadaki dostlar, kankalar, bir yedikleri içtikleri ayrı gidenler, onlar kıyamet gününde birbirlerine düşman kesiliyorlar. Birbirlerinin hasmı oluyorlar kıymetli din kardeşlerim. O onu lanetliyor, o onu lanetliyor. O diyor ki senin yüzünden kumara gittim, o diyor ki senin yüzünden içkiye gittim. O senin yüzünden fuhuşa gittim, senin yüzünden işte madde bağımlısı oldum. Birbirlerini lanetliyorlar.
İllel müttakin, ancak takva, Allahu Teala'nın kulluğuna, Allah'ın sevgisine birbirini davet edenler dünyada, ya komşu gel şu camiye gidelim, ya komşu kalk gidelim namaz kılalım, ya komşu gel gidelim bir ilim meclisi var, sohbet vardı, bir oraya gidelim. Allah için birbirini sevenler ahirette de gene birbirine dost oluyorlar onlar. Onlar birbirlerine rahmet okuyorlar. Öncekilerin aksine onlar birbirlerini telin ediyorlar, bunlar birbirlerine rahmet okuyorlar. Allah senden razı olsun, senin sayende namaza başladım. Allah senden razı olsun, senin sayende ilim meclisine gittik, sohbete gittik falan şey öğrenmiştim. Hayatıma yön verdi, kendime geldim, dirildim. Küfrün, masiyetin karanlığından kurtuldum. İmanın nuruyla, muhabbetullah ile dirildim. Hayat buldum senin sayende. Birbirlerine rahmet okuyorlar ve dostlukları orada da devam ediyor kıymetli din kardeşlerim. Ve ayet devam ediyor. İşte dünya hayatında, takva yolunda Allah için birbirini sevenler var ya, bizzat dikkat buyurun ayet-i kerime. Allah onlara sesleniyor. Ya ibadi la havfun aleykumul yevme ve la entum tahzenun. Ey kullarım, ey dünya hayatında benim için birbirini sevenler, benim için aynı yola gidenler, benim için ubudiyet için, kulluk için birbirlerini teşvik edenler, la havfun aleykumul yevm, bugün size korku yoktur. Allah Resulü birazdan hadis-i şerif müzakere edeceğiz. Allah bizzat diyor, bugün size korku yok, korkmayın. Bugün sizin için korku günü değildir. Ve la entum tahzenun. Bugün hüzünlenmeyeceksiniz. Size hüzün de yok. Dikkat buyurun, ne güzel bir hayat kıymetli din kardeşlerim. Bu dünya hayatında bütün imkanların var olsun, yerinde olsun. Yemek yesen bir dert, yemesen bir dert. Dikkat buyurun. Allah'ın nimetini. Yesen bir türlü, yiyorsun bir türlü. Hastasın, keyfin yok. Hasta değilsin, gene keyfin yok. Anlayacağımız bu dünya dert ve keder dünyasıdır. Dertsiz ve kedersiz olan dünya nedir? Ahirettedir o. Ahirette kazanılır. O nereden kazanılıyor? Burada işte, dünyada kazanılır. Allah'a kul olacaksın. Allahu Teala da buyuruyor ki: Ya ibadi la havfun aleykumul yevme ve la entum tahzanun. Ey kullarım, bugün size korku yok. Korku, siz dünyada korktunuz. Dünyada Allah'ın sevgisini kaybetmekten korktunuz. İnsan Allah'tan korkar mı? Niye korkalım? O bizi seviyor, o Rahmandır, Rahim'dir. Bizim de korkumuz onun sevgisini kaybetmekten korkuyoruz biz. Ve Cenab-ı Allah buyuruyor ki siz dünyada korktunuz, bugün size korku yok.
Ve la entum tahzenun. Bugün hüzünlenmeyeceksin. Bugün size hüzün de yok, keder de yok. Ama kimlerdir kıymetli din kardeşlerim? Ayet devam ediyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا بِآيَاتِنَا, o bizim ayetlerimize iman edenler ve kânû müslimin, ve Müslüman olarak ehli iman idiler, Müslüman idiler, Müslüman olarak ayetlerimize iman edenler, ayetlerin gereği gibi yaşadılar bu dünya hayatında. Zaman zaman hatırlatıyoruz kıymetli din kardeşlerim. Bu dünya öyle Allah'ın rızasını elde edebilmek için yere gelince helallerden bile feragat etmen gerekiyor. Allah helal kılmış bir şeyi ama ne yapacaksın? Feragat edeceksin. Ne gibi? Örnek getirecek olursak yazda deniz nimeti bir nimettir. Allah hepimize yaratmış bunu. Ama ne hazindir ki, ne acıdır ki denize giriyorsun. Ne maalesef bayanlar adeta anadan uryan gibi yüzüyorlar. Kardeşim, bir Müslüman olarak ben denizdir gideyim, gidemezsin dinen olarak, caiz değildir. Haramdır çünkü oraya gitmek. Nedir, nimet değil midir deniz? Helaldir. Ama müsaade et, kirletmişler işte. O zaman sen de Allah'ın rızasını kazanmak için o nimetten de feragat edeceksin. Gitmeyeceksin. Oruç tutarken Allahu Teala'nın nimetlerinden ne yapıyor? Feragat ediyoruz. Allah emretmiş çünkü bize. İşte Allahu Teala da diyor ki kıyamet gününde size korku yok, hüzün yok, keder yok. Siz dünya hayatında Müslüman olarak ayetlerimize iman ettiniz ve ona göre yaşadınız. Biz de mükafat olarak bugün korku olmayacak, hüzün olmayacak. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da gerek bu ayet-i kerimeler olsun, gerek farklı ayetler olsun, onlardan ilham alarak sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, Ebi Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadis, Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zillu. 7 sınıf insan vardır ki kıymetli mümin kardeşlerim, 7 sınıf insan vardır. Allah onları kendi gölgesinde, yani arşa, alanın gölgesinde gölgelendirecek. Öyle bir günde ki onun gölgesinden başka hiçbir şeyin gölgesi yoktur. O 7 sınıf insan o arş-ı alanın gölgesinde gölgelenecekler. Birincisi imamın adilun. Adil idareci kıymetli din kardeşlerim. Adil idareci. Makamı mevkimi ne olursa olsun. Reis-i Cumhur'dan tutun ta muhtara kadar örnek getiriyorum.
Azamıza kadar örnek getiriyorum. Herkes kendi vazifesinde, eğer Cenab-ı Allah seni bir idarecilik vazifesiyle istihdam etmişse, sen bir makama gelmişsen bunu şöyle anlayacaksın. Oy artık kim bana yan bakabilir? Herkes huzuruma gelecek, makamıma gelecek, düğmelerini ilikleyecek demeyeceksin. Eyvah! Allah bana ateşten bir gömlek giydirdi. Bu gömlek, eğer ben adil olursam bu gömlek beni koruyacak, cehennem ateşinden beni koruyacak. Adil olursam. Adil davranmasan bu gömlek kendisi ateş olup seni yakacak. Bunu bu şekilde bilmek gerekir. Öyle insanlar olmak gerekir ki değil o makamdan güç almak, o makama güç katmak gerekiyor. Adil olacaksın. Bunu kıymetli din kardeşlerim, zaman zaman yaz Kur'an kurslarında çocuklara sürekli bunu telkin ediyorum. Bu yavrularımız bugün küçüktür, ne çıkacak demeyin onlardan. Belki yarın oldu, kaymakam oldular, vali oldular, belediye başkanları oldular. Şimdiden onlara anlatacaksınız. Onların bilinç altına yerleştireceksiniz. Bugünün valileri, kaymakamları, hakimleri, savcılar, mesela örnek getiriyorum, doktorları, imamları, ne olursa olsun dünün çocuklarıydık. Çocuktuk, büyüdük, herkes kendi çabasına göre bir şeyler yaptı, bir yere geldi. İşte bugünkü çocukları da İmam-ı Adil'in yavrum bakın yarın yevmül mahşerde Allah'ın arş-ı âlâ gölgesine gölgelendireceği 7 sınıf insan vardır ki onlardan bir tanesi adil olan idarecidir. Allah Celle Celaluhu arş-ı âlâ gölgesinde gölgelendirecek. Adalet kime karşı olursa olsun, öz yavrusu olursa, akrabalık derecesi ne olursa olsun herkese eşit bir şekilde davranacak. Herkesin hakkını verecek. Ve ikincisi ve şâbun neşe fi ibadetillahi azze ve cel. O genç ki, o delikanlı ki, delikanlı diyoruz, kanı kaynıyor. Çok af buyurun, şehvetin, nefsani duyguların zirve yaptığı bir dönemdedir. Nerede bir haram görmek istiyor, böyle zıplamak istiyor, üzerine hamle yapmak istiyor. Böyle bir çağa gelmiş genç ama o ne yapıyor? Nefsini dizginleyip Yusuf Aleyhisselam'ın kalkanına bürünmüş, imanına bürünmüş ve Allah'ın ibadetinden nemalanıyor. Allah'a kul olmuş, Allah'a kendini adamış, haramlardan kendini muhafaza ediyor. O genç kardeşlerimiz de yarın yevmül mahşerde arş-ı âlâ gölgesine gölgelenecekler.
Ezan-ı şerif bitiyor. Cenab-ı Allah cümlemizi, bizleri ve nefsimizi ve neslimizi yarın yevmül mahşerde ak bir yüz ile, kamil bir iman ile arş-ı âlâ gölgesinde gölgelenecek olan zümrelere bizleri dahil eylesin. Kıymetli din kardeşlerim, her ayet-i kerime-i nebevi hadisi inceden inceye analiz edip kendimizi onun ölçüsüne vurmalıyız. Cenab-ı Allah imanımızı kamil ve muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.